İçişleri Bakanlığı tarafından 1 Temmuz'da başlayacak kademeli normalleşmenin 3. etabına ilişkin genelge yayımlandı. Genelgeye göre bütün işyerleri ve sinema salonları 1 Temmuz Perşembe günden itibaren tekrar faaliyet gösterebilecek.
İçişleri Bakanlığı sokağa çıkma ve şehirler arası seyahat kısıtlamalarının sona ereceği 1 Temmuz'da başlayacak kademeli normalleşmenin 3. etabına ilişkin genelge yayımladı. İçişleri Bakanlığı genelgesine göre tüm işyerleri ve sinema salonları 1 Temmuz 2021 Perşembe gününden itibaren tekrar faaliyet gösterebilecek. Yeme içme yerlerinin açık kapalı alanlarında aynı anda bulunabilecek kişi sayısı 1 Temmuz'dan itibaren kısıtlanmayacak. Nikah, düğün merasimlerinde kapalı yerler için uygulanan Covid-19 önlemleri dışında katılımcı sınırlamasına gidilmeyecek, yiyecek içecek ikramı yapılabilecek. Konser, festival, gençlik kampı gibi etkinliklere belirlenen esaslara uyulması kaydıyla 1 Temmuz'dan itibaren izin verilecek. Kahvehane, kıraathane gibi iş yerlerinde oyun oynatılmasına dair kısıtlamalar 1 Temmuz'dan itibaren sona erecek. Faaliyet konusu nargile salonu kafesi olan iş yerlerinin faaliyetlerine verilen ara yeni karar alınıncaya kadar devam edecek. Hiçbir iş yerinde nargile servisi yapılmayacak. İçişleri Bakanlığı genelgesine göre Bangladeş, Brezilya, Güney Afrika, Hindistan, Nepal ve Sri Lanka'dan gelenlerle son 14 günde bu ülkelerde bulunanlara yönelik zorunlu karantina uygulamasına 1 Temmuz'da son verilecek. Halihazırda konaklama tesislerinde saat 22'de, diğer yerlerde ise saat 21'de sona eren müzik yayınları, canlı icra edilenler de dahil bu konuda yeni bir karar alınıncaya kadar 1 Temmuz 2021 tarihinden itibaren saat 24'e kadar yapılabilecek. Şehir içi veya şehirler arası tüm toplu taşıma araçlarındaki yolcu koltuk kapasite sınırlandırmalarına son verilecek.